Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben ARCHITECHT İnsan Kaynakları İş Ortaklığı Departmanı'ndan Furkan Bodur. Bugün sizlerle güzel bir vakit geçirmeyi temenni ediyorum. Biraz firmamız hakkında sizlerle bilgi paylaşacağım. Akabinde sizlerle daha çok interaktif bir şekilde sorularınızı chat alanına yönlendirmenizi cevap vermeye gayret göstereceğim. E, dilerseniz kısa slaytımıza hızlıca bir geçiş yapalım. Hemen açılı sayfamızı geçin. Bizler bir öncelikle firmamızın bir genel bir profilini sizlere aktarmak istiyorum. Bizler ismimizden de anlayacağınız üzere ARCHITECHT bir teknoloji mimarı reklamıyla, e, lansmanıyla çıkıyoruz. Bizler teknoloji fintech alanında faaliyet gösteriyoruz. iki bin on beş yılında e, Kuveyt Türk Katılım Bankası'nın iştirak firması olarak bizler kurulduk. Akabinde de şu an iki bin yirmi üç yılında altı yüz elliden fazla, artık altı yüz o rakamda gerisinde kalmış artık e, personelimizle ve beşinci hızda ilerleyen bir fintech firmasıyız bizler. Lokasyon olarak e, Teknopark İstanbul'da yer alıyoruz. Orada bizim iki tane mevcutta bir ofisimiz bulunuyor. Yakın zamanda da üçüncü ofisimizi orada açmış olacağız. Buna rağmen e, bir de Konya'da bir ofisimiz yer alıyor. Hem İstanbul hem de Konya'da bizler faaliyet gösteriyoruz. Ürünlerimizden bahsedecek olursak, ilk olarak tabii ki de bizlerin sizlere aktarmak istediğim ana bankacılık faaliyet kolunda yer alan ürünümüz BOA. Ee, sondan sonra bir core bankacılık platformumuz, baştan sona bir core bankacılık platformumuz yüzde yüz bize ait yazılımla beraber olan bir ürünümüz. Mevcutta bazı katılım bankaları, yatırım bankaları, tüketici finansmanına e, sağlayan, tedarikçi finansmanı isteyen firmalarımıza bizler hizmet veriyoruz bu Boa modüllerin içerisinde. Ayrıyeten de bazı bankalara, yeni kurulan bazı bankalarda ana bankacılık ürünü olarak bizim Boa uygulamamızı kullanıyorlar. AirAPI demiş olduğumuz bankacılıkta e, banka ve fintech firmalarının tüm A P I'lerini tek bir platform üzerinden yönetmelerini sağlayan da bir uygulamamız bulunuyor. Burada yurt dışına da ayrıyeten bizim satışımız mevcut. Power Factor ürünümüze bakacak olursak, kullanıcı güvenliğini mobil platformlar üzerinden sağlayan bir ürünümüz Power Factor. Boa Dijital dediğimiz bu Boa platformumuzu mobil tarafta da kullanabilmemizi sağlayan bir uygulamamız. H R modülümüz bizim e, malum benim içerisinde yer aldığım Human Resources birimimizin e, modülleri kapsamında yer alıyor. Ayrıca X T M dediğimiz dijital mikro bankacılığın alanında şubesiz bankacılık olarak adledebileceğimiz, sanki e, bu X T M ürünümüze oturduğunuz zaman hemen karşınıza bir müşteri temsilcimiz yer alıyor ve bütün şubede yapmış olduğunuz tüm işlemleri burada gerçekleştirebiliyorsunuz. otuzdan fazla Boğa'da e, kanal yer alıyor. bin dokuz yüzden fazla bir business prosesimiz bulunuyor. on beş binden fazla ekranımız ve iki binden fazla da raporlama sağlayabiliyoruz. Biraz önce size bahsetmiş olduğum bu tüketici finansmanı, tedarikçi finansmanı ürünlerimizle alakalı bilgiler yer alıyor. H R modülümüz bu. H R, Recruiting Management, H R Services, Performance Management, Permission Management gibi birçok modüllerimizi kapsayan bir modül kendisi. Dijital X T M diye bahsetmiş olduğum ürünümüz aslında ekranda görmüş olduğunuz bu e, bir küçük olarak da addedebilirsiniz. Belki denk gelen arkadaşlarımız da olmuş olabilir. AirAPI ve Power Factor uygulamamızda da, da e, ürün logolarımızda, içeriğimizde bunlar yer alıyor. Ödüllerimize gelecek olursak Great Place to Work ödülümüz bulunuyor. Son üç senedir e, dünya çapında bir bu. üç senedir en iyi işverenler arasında yer alıyoruz. Apigo ürünümüz Best Innovation B two B New Product alanında Steve Awards sahibi olduk. Deloitte tarafından en hızlı büyüyen beşinci teknoloji firmasıyız Türkiye'de. I D C Turkey Financial Services'te de birinci olduk. Best Digital Channels Project'te ve Sardis ödülünü kazandı Epigo yani ürünümüz ve Boğa'da P S M Awards'da kazandığımız bir diğer ödüllerimizden.
Kısaca bahsedecek olursam bizler Agile çalışıyoruz. iki bin yirmi iki yılının Kasım ayında bizler Kuveyt Türk'le ARCHITECHT birleşme kararı aldı. Kuveyt Türk'teki I T tarafında yer alan arkadaşlarımızı yeni firmamız olan Arkitect'e bu dönemde devir ettik. Bunun amacı neydi? ARCHITECHT bildiğiniz üzere bir teknoloji, bir fintech firması, bir bankacılık içerisinde yer almasından ziyade bizler artık bu teknoloji tarafında bu arkadaşlarımıza hem yetenek yönetimi hem I T alanında bir strateji planlaması ve Agile yapının yeni bu firmamızda uygulanması temennisiyle bu birleşmeyi sağladık. Bizim bir, bir, e, genel müdürümüz bunda Ökkeş Emin Balçiçek, kendisine bağlı dört tane genel müdür yardımcımız var. Biz temelde şu şekilde açıkçası içeride, e, bölünüyoruz. Bazı birimlerimiz Kuveyt Türk dedik, halen Kuveyt Türk bizim en büyük müşterilerimizden biri. Diğer iki müdürlüğümüz içerisinde de hem sadece Kuveyt Türkiye'de değil dışarıya ve özel sektöre de bizler hizmet sağlıyoruz. Bu şekilde size genel yapıdan bahsetmiş olacağım. Ee, sunumda farklı sizlere aktarmak istediğim bir şey yok. Daha çok ben sizlere bir de yeni mezun veya yakın zamanda mezun olacak arkadaşlarımıza yönelik projelerimiz ve, e, kariyer fırsatlarından bahsetmek istiyorum. üç adet şey, e, fırsatlardan sizlere kısaca bahsedeyim. Öncelikle öğrenci olan arkadaşlardan başlayalım burada. Üçüncü ve dördüncü, ikinci sınıfı bitirmiş bu sene itibariyle üçüncü sınıfa geçmeye hak kazanmış veya dördüncü sınıfa geçmiş arkadaşlarımız varsa şu an bahsedecek, bahsedecek olduğum program onlar için. Bizim Teknokampüs adını verdiğimiz, e, kampüslerimizdeki alınan eğitimi bizler firmalarımıza taşıyoruz. Nedir bu? E, ayda belli bir gün ve hafta belli bir gün tabii ki de arkadaşlarımız bizlerle beraber çalışabiliyor. Bu kısa dönem bir aylık, iki aylık bir staj gibi düşünmeyelim lütfen. Hani şu an başlayan arkadaşımız, atıyorum Haziran ayına başladı arkadaşımız. Üçüncü sınıfa yeni geçmiş olsun. İki sene boyunca bizlerle aylık, e, belli bir geldiği güne bazlı olarak değişen bir ücret ve yol gibi, her şey, ücret ve yemek gibi, e, imkanları da sağlamış olduğumuz yarı zamanlı bir iş gibi de düşünebilirsiniz. Peki ne katacak arkadaşlarımıza bu Teknokampüs programı? Teorik olarak almış olduğu üniversitelerdeki eğitimleri pratik dünyada geliştirmeye odaklanacaklar. Erken zamanlı iş hayatına atılmış olacak arkadaşlarımız. İstedikleri alanda hani bazı arkadaşlarımız tam hedeflerine ve mezuniyetinden sonra hangi alana yönelmesi gerektiğini bazen bilemeyebiliyor doğal olarak. Bu Teknokampüs programı ilk aşamada arkadaşımızla beraber oturup konuşuyoruz. Diyoruz ki sen hangi alanda çalışmak istiyorsun ve bizim hangi alanda ihtiyacımız bulunuyor.
Ortak mutabakat çerçevesinde bizim de ihtiyacımız doğrultusunda bu arkadaşımızı bir birimimize adresliyoruz ve arkadaşımız orada e, gerçekten bir çalışmaya başlıyor. Yavaş yavaş kendisine e, yetkinlikleri dairesi S Q L, C Sharp vesaire hani kendi eğitimlerine gerekli teorik aldığı eğitimleri burada pratiğe dökebiliyor. Ama sadece burada pratiği değil, teorik eğitimini de almış oluyor. Çünkü kendi yöneticileri tarafından da bu arkadaşlarımız eğitim imkanı sağlıyor oluyor. Burada açıkçası ilanlarımızda da var. Size C V'nizi de bırakabilirsiniz bizim şu an standımıza veya oradaki linkler üzerinden zaten detaylıca orada bilgiler de yer alıp yer var orada. Oradan da başvurularınızı yapabilirsiniz Teknokampüs programımıza. Bir diğer e, programımız ise yazılımcı olmak isteyen aday arkadaşlarımız. Nedir bunu söylemek istiyorsam şayet? <clears throat> Pardon. <coughs> Üniversitelerimizin yeni mezun, hani en fazla iki yıl geçmiş olacak arkadaşlarımızın mezuniyetinin akabinde e, bu arkadaşlarımıza bizler altı ay süreli eğitim veriyoruz. Yani onları yazılımcı yetiştirmeye bizler bu altı aylık sürede dahil ediyoruz. Onlarla beraber çalışmaya başlıyoruz. Orada da yine bahsetmiş olduğum üzere standımıza zaten yer alıyor linkimiz. Peki nedir bu Trainwork kampımız? Trainwork kampı aday arkadaşlarımız önce C V'lerimizi topluyoruz. Bu C V'leri toplarken işte matematik mühendisliği, endüstri mühendisliği, elektrik, elektronik, yazılım, bilgisayar mühendisliğinin haricinde diğer mühendislik bölümlerinden mezun ya da bu sene itibariyle son sınıfta olan ve hani Haziran, Temmuz ayında mezun olacak arkadaşlarımızı beklemiş olduğumuz bir e, program. Bu matematik mühendisliği, endüstri mühendisliği niye ayırdınız diye soracak olursanız zaten sizleri bizler normal hani doğal e, istihdam süreçlerimize dahil ettiğimiz için bu mühendislik okumamış, hani bu alanlarda mühendislik okumamış ancak yazılım alanında çalışmak isteyen arkadaşlarımıza daha çok yönelik bir program. Burada e, başvuru yapmanız ardından, C V bırakmanızın ardından değerlendirmeler başlıyor. Akabinde değerlendirme ilk aşamada sınavlarımız oluyor. Sınavlardan sonra bir yeni bir eğitim durumumuz oluyor. Orada hem teorik ve pratik eğitimlerle, pratik sınavlarla beraber devam eden bir uzun çaplı bir süreç. Akabinde bu programa katılmaya en son aşamada hak kazanan arkadaşlarımıza da altı aylık bizler bir eğitim veriyoruz. altı ay boyunca arkadaşlarımız hem bizlerle beraber hem mentörleriyle beraber eğitime dahil olmuş oluyorlar. Ee, bunun sonucunda da mezuniyetlerin akabinde de bizlerle çalışmaya hak kazanılıyor ve karşılıklı e, yolumuza devam ediyor oluyoruz burada.
Bir diğer programımız da Tech Talent diye mezun olan arkadaş, yetenekli arkadaşlarımızı istihdam etmek istediğimiz program, Tech Talent programı. <coughs> iki bin yirmi iki yılında üniversiteden mezunsanız veya iki bin yirmi iki yılı, yani bu sene itibariyle mezun olacak bilgisayar mühendisi, endüstri mühendisi, işletme, yazılım, matematik veya yönetim bilişim sistemleri bölümlerinden mezun olacak arkadaşlarımızı da bu Tech Talent adını vermiş olduğumuz programa bekliyor olacağız. Kendi eğitim olanaklarımız var. Çalışma ortamımızda da zaten sizlere bahsetmiş olduğum ödüllü bir çalışma ortamımız var. Fiziken de açıkçası Teknopark'taki ofisimiz Avrupa'nın en güzel ofislerinden seçilmişti zamanında. <coughs> Pardon. Esnek yanaklarımızda bulunuyor iş imkanından sonra. Sizler dediğim gibi Tech Talent programında sadece eğitim ve değil, yüksek lisans programlarında sizlere de, e, destek burada sağlıyor olacağız açıkçası. Genel hatlarıyla firmamız ve programlarımızdan bahsetmek istersem bu şekilde. Sizlerden gelen, gelecek olan soruları lütfen comments'te, e, chat kısmına yazarsanız eğer ben onları yavaş yavaş yanıtlamaya da çalışacağım. Ee, bir sorumuz bulunuyor. Kendimizi fintech alanında geliştirmek için öğrencilik döneminde ne gibi eğitimlere katılmamızı önerirsiniz demişsiniz. Ee, öncelikle Teknokampüs programını öneriyorum, takdir edersiniz ki fintech, bir fintech firmasında almış olduğunuz bu teorik bilgileri pratiğe dökebileceğiniz, aynı zamanda teorik anlamda da deneyimli yazılımcı ve analist arkadaşlarımızla beraber kendinizi değer katabileceğiniz bir öğrenci programı bu. Öncelikle sizi ona bekliyorum. Ee, akabinde ise online ve e, firma ismi verme, bu yazılım alanında eğitim veren firmalar var. Benim size en önemli tavsiyem açıkçası şu şekilde olabilir. Kendinizi öncelikle hangi alanda geliştirmek istediğinize dair biraz araştırmalar yapın. Orada hangi kodlar kullanılıyor, hangi yazılım dilleri kullanılıyor ve bunların çıktıları sizleri ne derecede memnun edecek? Burada çalışabilmek sizi ne kadar tatmin edecek? Biraz buna ağırlık vermenizi düşünüyorum. Şu an e, bazı alanlar sanki çok ön planda gibi görünüyor. Çünkü gelen başvurularda da ben arkadaşlarla İK mülakatı yaptığım zaman e, anlık değişen popülaritesine göre olan alanlara yönelmek istiyor arkadaşlar. Ben bunu biraz açıkçası tavsiye etmiyorum. Tabii ki de günceli takip etmeniz gerekiyor. Tabii ki de güncel olan e, teknolojiler sonucunda yeni gelişimlere adapte olmanız gerekiyor ama biraz daha geniş perspektifi düşünmek lazım. Evet, bugün bu e, işte A I, yani yazı, A I tarafı çok önemli. Örnek veriyorum. Ama yarın da acaba bu alan bu kadar önemli olacak mı? Biraz ona dikkat etmeniz lazım. Biraz daha geriye dönerek geçmişte de önemli olup şu anda ve gelecekte de hala varlığını devam ettirebileceğini düşündüğünüz alanlar eğer sizin hoşunuza daha çok gidiyorsa buralarda faaliyet göstermenizi, bunlara yönelik eğitimleri almanızı ben daha çok destekliyor olacağım sizler adına. Ee, bahsettiğim staj programına katılmak için bölüm kıstaslarınız bulunuyor mu? Zannedersem biraz ifade ettim bunu, cevabını verdim. Tech Talent ve Teknokampüs, işte Trainwork programları için bir bölüm anlamında farklı farklı şeyler bulunuyor. E, linklerden üzerinden girerek detaylıca sahip olabilirsiniz veya dediğim gibi e, standartta C V'nizi bırakırsanız eğer bizler sizlere oradan dönüş sağlamış olacağım. Var mıdır başka sorularımız? Tamam. Moderatör arkadaşımız sağ olsun yardımcı oluyor bu konuda bizlere. Açıkçası nokta net Core alanında geliştirmek için neler yapmanızı tavsiye edersiniz demiş arkadaşımız. Pardon, biraz e, rahatsızlık geçirdiğim için çok şey yapamıyorum. Şu an suyum da maalesef yok. <clears throat> e, genel anlamda nokta net neye hizmet ettiğine dair bir bakın. Ben daha çok şu zaman online taraftayız. Biliyorsunuz ki artık çoğumuz internet üzerinden yazılımcılık alanında kendini geliştiriyor. Biraz daha hani bu nokta net üzerinde alan e, yazılımcı abilerimiz varsa onlarla iletişime geçerek daha spesifik unsurlarda onlardan bilgi alabiliriz açıkçası. İşe alımlarda özellikle dikkat ettiğiniz yetkinlikler neler oluyor? Kulüp geçmişi ve sizin için önemli ve değerli oluyor mu? İşe alımlarda özellikle benim alanıma gelecek olursak burada teknoloji tarafından biraz daha uzaklaşıp e, bir arkadaşımızın öğrencilik hayatında ne kadar faal olduğu benim için de İK için açıkçası önemli. Çünkü bir insan kendini e, Hiçbir zaman gelişmen durdurmaması gerekiyor. Dünden bugün en azından bir adım dahi olsa, bir İngilizce kelime dahi bugün kendi hayatına katmış olsa gelişime devam ettiriyor. Kulüp faaliyetlerine bakacak olursak, etkinliklerde, insani etkinlikler, sosyal becerilerinde arkadaşlarımızın göstermiş olduğunu ifade ediyor. Burada yapmış olduğu şeyler ilerleyen zamanda mezuniyetin akabinde bulunacağı iş ortamındaki arkadaşlarıyla da oluşacak yeni faaliyetleri e, kendisine daha önceden yönetim, iletişim anlamında geliştirmesini ifade ettiği için ben açıkçası buna e, değer veriyorum. Makine mühendisi olarak aldığımız yazılım ve benzeri eğitimler ile birlikte yazılım sektöründe işe girebileceğimiz sertifikalarımız olacak mı? Yazılım bölümlerinden mezun arkadaşlar yerine bizler nasıl tercih nedeni olacağız? Bu Trainwork kapsamında soruyor zannedersem arkadaşımız. Almış olduğunuz eğitimler makine mühendisliğine ayrı ama biz altı ay boyunca sizlere açıkçası bir e, hızlandırılmış ve yoğun bir eğitim sunacağız. Sizlere yeni e, yazılım dilleri aktarmaya çalışacağız. Onları öğreteceğiz. Vermiş olduğumuz eğitimlerle beraber birçok dile de hakim olacaksınız en azından temel aşamada. Açıkçası temelden bir tık üstüne çıkmanızı bekliyoruz o dönem eğitimlerle beraber. Çünkü yoğun bir dönem oluyor. Zaten e, ikili anlaşmamızın ardından sizlerle de bir eğitim sonuclu bir karşılıklı mutabakat çerçevesinde belli bir süre çalışabiliyoruz. Çünkü size o kadar bir eğitim verdik. Sizler de o kadar zaman harcadınız bizlere. Zaman geçti beraber. Bunun sonucunda da sizlerle beraber karşılıklı iş hayatımıza başlıyoruz. O eğitim vermiş olduğumuz arkadaşları için zaten bizim ayrı bir e, normumuz bulunuyor burada işe alımlarda. Diğer arkadaşlarımızla kıyaslamıyoruz o esnada. Zorlandım. Yeni mezun olarak iş hayatında zorlandığımız ve öğrencilikten alışık olmadığımız şeylerle karşılaşıyoruz. Siz kendi kariyerinizde ne gibi zorluklarla karşılaştınız? Bunları nasıl aştınız ve bize ne önerirsiniz? Bunu merak ettim. Ee, arkadaşlar ben iki bin on dokuz yılında bu aileye dahil oldum. Ama ARCHITECHT çatısında değil, Kuveyt Türk çatısı altında dahil olmuştum. Ben bir şubeci geçmişim var aslında. İ K eğitimlerimi ben almayarak devam ettim. Hani önce ben şubede görev aldım birkaç sene. Akabinde de gelen teklif üzerine İ K değerlendirmesi sonucunda oturup e, kariyer planlamamı o zaman yaptım. Biz de kendi yetkinliğimizi bazen fark edemeyebiliyoruz. Almış olduğumuz eğitim belki de muhakkak bize katkı sağlıyor ama kendi yetkinliğimize bazen denk gidemeyebiliyor. Farklı alanlarda okusaydık belki hiç aklımıza gelmeyecek bölümlerde de ilerleyen zamanlarda e, çalışabiliyoruz. O alanlarda bir yetkinlik kazanıp profesyonelleşebiliyoruz. Yaşadığım zorlukları düşündüğüm zaman e, genelde öncelikle ani tepki vermekten imtina ediyorum.
Çünkü vermiş olduğum tepki, öncelikle almış olduğum bir durum, karşılaşmış olduğum durumun background'unu tam olarak bilmiyorsunuz. İlk düşünceniz belki yanlış da olabilir. Öncelikle bir geri çekilerek biraz bunu düşünmemiz gerekiyor. Neden böyle bir durumla karşılaştım ve bu durum karşılaşmamın sebebi ben miyim? Neden bana geldi bu şu an bu durum? Eğer bensem bunun sebebi, yapmış olduğum zorluğu benim atladığım bir şey veya kendime dikkat etmediğim gerektiren bir şeyse bunu bir daha yapmamaya gayret gösteriyorum. Ekstra notlar alarak, kendime hatırlatıcı kurarak gelişime odaklandırmaya çalışıyorum. Teknik bir eksiklikse bu, hemen eğitim alarak kendimi bu alanda interaktif geliştirmelere yardımcı oluyorum ve kendimden deneyimli insanlarla iletişim kurarak bunu geliştirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi biraz sakin olarak bu zorluklarda, hepimiz zor süreçlerden geçtik. Özellikle bu pandemi zamanında bayağı bir zorlandık, e, kendi genel hayatımızda. Önce biraz durup, düşünüp akabinde hareket etmenin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Ama bu durma süresi de çok önemli. Hani e, bu sefer reaksiyonu çok geç de almamak lazım. Bunu kendiniz zamanla toparlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bizler çalışma modelimizi hibrit model, e, ayda dört gün ofise gidiyoruz. Bizler geri kalan günlerde de kendi e, evimizden ve istediğimiz yerden çalışabiliyoruz. Tek Talent programında hangi seviye İngilizce isteniyor? E, açıkçası burada istenen, hani size ben upper intermediate, mediate diye bir ayrım yapamayacağım. Ancak orada zaten bir yabancı dil sınavınız olacak. O sınav geçer geçmeniz için de zaten e, muhtemelen bir en az bir B bir düzey olmanız gerekiyor. İngilizceden bahsedecek olursak da arkadaşlar, yani şu an çoğunuz muhtemelen ya yeni mezun ya da işte mezuniyeti bir iki sene olan arkadaşlarsınız diye düşünüyorum. İngilizce gerçekten çok önemli. Gerçekten çok önemli. Her geçen günümüz yani bir kelime dahi ezberleyebilsek, onu bir geliştirebilsek, hayatımıza dahil edebilsek, emin olun bu çok önemli olacak bizler için. Lütfen bu İngilizce konusunda aksatmayalım. Eğitim desteği firmamızda evet oluyor. E, kendinizi geliştirdiğiniz hard skill ve soft skill anlamında belli bir e, sizlerle eğitim programımız var. Bizlerin de sizlere direkt sunmuş olduğumuz eğitimler olmasının yanı sıra sizler de bizler de eğitim talep edebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şu alanda kendimi geliştirmek istiyorum. Şu tarzda bir eğitim var. Benim bu eğitimi almam uygun mu diye soruyorsunuz. O değerlendirme sonucunda eğer uygunluk verirse o eğitimi alarak eğitime sahip olabiliyorsunuz. Biz bu konuda teşvik veriyoruz. Özellikle işte dediğim gibi TOEFL sınavı konusunda olsun, kendi gelişimleriniz yüksek lisansı olsun, e, işte dediğim gibi bu hard skill'lerden kendisi teknik anlamda geliştirebileceğiniz şeyler olsun. Bunların hepsine bizler destek oluyoruz.
Başka sorunuz var mı? Evet, iOS Developer alanında da alımlarımız devam ediyor. Bizler genelde dediğim gibi e, Kariyer nokta net'te de bulunuyor, LinkedIn'de de var. Bizim ilanlarımız şu an aktif bir şekilde devam ediyor. Oradan da anlık olarak takip ederseniz ilanlarımızı oradan başvuru yapabiliyorsunuz. Ee, evet, Trainwork programına sadece bu yaz mezun olacak arkadaşlarımızı dahil edebiliyoruz. Üniversite bölüm uygunsa ama sizi e, Teknokampüs programımıza bekliyoruz. Burada. Teşekkür ederim arkadaşlar sorularınız için. Dediğim gibi genel bir toparlamak gerekirse eğer hani orada yine aklınıza soru gelirse yazın lütfen. Bizler ARCHITECHT olarak teknoloji tarafında ilerlemek istiyorum. Yani isteyen bir firmayız, kendimizi geliştiriyoruz. Bu yolda siz değerli arkadaşlarımızı yanımızda görmekten çok memnun olacağız. E, standımıza yer alan linkler üzerinden başvurularınızı da bekliyoruz. Umarım sizlerle keyifli ve bol eğlenceli ve kendimizi geliştirebileceğimiz bir kariyer hayatında beraber olduğumuzu diliyorum. Beni dinlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılı bir kariyer diliyorum.